Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, çeşitli programlar çerçevesinde gerçekleştirdiği Kırşehir ziyaretleri sırasında, şehrin önemli siyasi aktörlerinden biri olan Adalet ve Kalkınma Partisi İl Teşkilatı'na da bir ziyaret düzenledi. Bu program kapsamında bakan, teşkilat mensuplarıyla bir araya gelerek hem gündemdeki konularla ilgili fikir alışverişinde bulundu, hem de yerel meselelerle ilgili parti temsilcilerinin görüş ve önerilerini dinledi. Yaptığı ziyaret, bölgedeki siyasi işbirliklerini güçlendirme adına önemli bir adım olarak değerlendirildi.
Hoş geldin Sayın Bakanım.
Pardon, çok özür dilerim. Biraz genişle.
Buyurun lütfen.
Telefon görüntü.